Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle bir türev sorusu çözeceğiz. Türevin grafiğini yorumlama e, kazanımına ilişkin. Şimdi bize f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş ve buradaki ifadelerden hangilerinin yanlış olduğu soruluyor. Şimdi ilk göreceğin şey şu. F fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş ve türevi sıfır yapan değerler eksi dört, bir ve nedir? dörttür. O yüzden geleceksin, hemen türeve ait işaret tablosunu yapacaksın. Kökleri küçükten büyüğe yazıyorum. Önce eksi dördü yazdım. Sonra biri yazdım. Sonra tekrardan dördü yazdım. Bunlar grafikten de anlaşılacağı üzere birer tek katlı köktür. Köklerimi işaretliyorum. Ve hemen şuna bakıyorum. Bakın dördün sağında f fonksiyonunun türevi pozitif değerler aldığı için buradan pozitifle başlayacağım. Burası negatif olacak. Burası pozitif ve burası negatif olacaktır. Türevin negatif olduğu bölgede fonksiyon azalıyor. Burada artıyor. Burada azalıyor. Ve buradan tekrardan ne yapıyor? Artışa geçiyor. Tabi bu durumda arkadaşlar azalanlıktan artış, artanlığa geçtiği bu nokta fonksiyonum için bir minimum nokta. Artanlıktan azalanlığa geçiyorsam burası max nokta ve burası tekrardan ne olacaktır? Azalanlıktan artanlığa geçtiği için minimum nokta olacaktır. Evet, türevle ilgili işaret tablosunu yaptım. Elimde bence her şey var. Seçenekleri okumaya başlıyorum. Bir apsisi noktada f fonksiyonunun maksimum noktası vardır diyor. Bakın bir apsisi nokta için maksimum nokta demiştik. Bu ifade doğru bir ifade. Eksi bir apsisi nokta fx fonksiyonunun maksimum noktasıdır diyor. Şimdi bunu en son değerlendirelim. Çünkü burada eksi bir apsisi nokta için bir bilgi göremiyorum. F fonksiyonunun derecesinin en az dört olduğu söylenmiş. Bakın bu doğrudur. Neden doğrudur? Konuşalım. F fonksiyonunun türevi görmüş olduğunuz gibi x eksenini üç noktada kestiği için bu fonksiyon üçüncü derece bir fonksiyondur. Yani burada ax küp artı bx artı c tipinden bir fonksiyon var. Ve ben bu arkadaşın integralini alarak ne yapacağım? Fx'e ulaşacağım. Ve bu durumda arkadaşlar fx fonksiyonu a üzeri a çarpı x üzeri dört bölü dört ile başlayacak. Yani bu durumda arkadaşlar bu fonksiyon, <clears throat> bu fonksiyon en az dördüncü derece bir fonksiyon olmalı. Evet, buraya bakın. Bak buraya bak. Şimdi bir ile dört aralığında ben bu fonksiyonumun ne yaptığını gördüm. Azaldığını gördüm. O yüzden D seçeneği de burada doğru bir ifadedir. Bir noktasındaki türevi bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar o fonksiyonun sıfırlarıdır ve f fonksiyonunun türevi x eksenini bir noktasına kestiği için buradan f fonksiyonunun türevinin bir noktasındaki değerinin sıfır olduğu da söylenir. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Ancak B seçeneği bakın eksi bir apsisi noktada f fonksiyonunun maksimum noktası görmüş olduğunuz gibi yoktur. O yüzden doğru yanıt B seçeneğidir.